Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'deki 3. döneminin ardından teknik direktörlük kariyerine İran'da devam eden İsmail Kartal, Persepolis macerasını noktaladı. İran temsilcisiyle sezon başında anlaşan Kartal, kulüp yönetimiyle yaptığı görüşmelerin ardından görevinden karşılıklı anlaşma yoluyla ayrıldı. Persepolis Kulübü CEO'su Reza Darvish tarafından yapılan resmi açıklamada, Kartal ile yolların ayrıldığı duyuruldu. Ayrılığın dostane şekilde gerçekleştiği ve her iki tarafın da bu kararda uzlaştığı belirtildi. Kartal, Persepolis'in başında 16 resmi karşılaşmaya çıktı. Bu süreçte 8 galibiyet, 4 beraberlik ve 4 mağlubiyet elde eden deneyimli çalıştırıcı, 1.75 puan ortalaması yakaladı. Takımıyla birlikte rakip fileleri 21 kez havalandırırken, kalesinde 16 gol gördü. İsmail Kartal'ın İran serüveni kısa sürse de, ortaya koyduğu istatistikler dikkat çekiciydi. Şimdi gözler, tecrübeli teknik adamın kariyerinde atacağı yeni adıma çevrilmiş durumda. Türk futbol kamuoyu, Kartal'ın yeniden Süper Lig'e dönüp dönmeyeceğini merakla bekliyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.